There's another universe. Please make some noise. Give me a
Herkese günaydın. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Çocukları okula verdim, geldim. Şimdi bir kahvemi içeceğim. Ee, kusura bakmayın, böyle biraz saçım başım dağınık ama bugün hazırlanıp Londra'ya gidiyorum. Ya bu hafta sonu Londra yolcusuyum. Ya bu hafta sonu Londra'da geçireceğim. Ee, Figen geldi, işte hafta sonu kuzenimin nişanı var derken, e, yoğun bir programım var. E, güzel geçeceğine inanıyorum. Hiçbir şey hazırlamadım götürmek için. E, o yüzden bugün çocuklar okuldayken hazırlığımı yapacağım, evimi temizleyeceğim. Çamaşırlar bir yandan yıkanıyor. Çok az bir parça ütüm var, onu yapacağım. E, kendim hazırlayacağım. Sonra da çocukları okuldan alıp gideceğiz. E, çocukları snack falan hazırlayacağım derken bugün yoğun, yoğunum yine, e, hazırlık içinde. Dedim sizinle beraber çekeyim, yola sizinle beraber çıkayım. E, o yüzden, e, planım bu şekilde ama tabii öncelikle Ebru güne kahveyle başlar. Yavaş konuşuyorum çünkü, e, Haydar yatıyor yukarıda. Aslında herhalde Haydar off alacakmış bugün ama bilmiyorum. Off olursa bazı şeylerim aksar. E, yapmam gerekenler. Ama bakalım, şu an yatıyor, bir kalksın ne diyecek. E, onun planları ne? O gelmiyor bizimle Londra'ya. Biz tek gideceğiz çocuklarla. Bu seferki yolculuğumda durmayı planlamıyorum. Hani çocukların tuvalet ihtiyacı olmazsa. Çünkü yolda hem sandviç yemek istediler. Ee, o yüzden hem sandviç yapacağım, snacks koyacağım onlara. Ee, direkt basıp gitmeyi planlıyorum. Bakalım inşallah trafik falan da olmazsa bir üç saat, üç buçuk saat yolda olacağım. Şimdi ben kahvemi içeyim. Size de güzel günler olsun. Siz de bir kahvenizi alın, başlayın güne. Alışmışım artık, kahvesiz başlayamıyorum. Aslında suyla, suyla açıyorum zaten. Güzel bir suyumu içiyorum öncesinde ama keşke kahveyi daha geç saate doğru içsem. Ama böyle bu saatlerde artık böyle içme ihtiyacı duyuyorum ama bakalım bu kahveyi de keseceğim bir ara hayatımdan. Ne zaman olur bilmiyorum.
Günaydın.
Günaydın. Ne yapıyorsun?
Gitmiyorduysan niye yatmadın?
Öyle tamam.
Niye?
Yatalım.
Ay, plan ne?
Ne yapak? Kahvaltıya gidelim hadi.
Şimdi.
Kahvaltı şimdi yenir.
<laughs> Tamam, bana bir saat ver, yukarıya götüreceklerimi ayarlayayım.
Bir saat sonra kahvaltıya.
Yani canım şu an saat on. Daha yeni uyandın. Hemen yemek mi yiyeceksin?
E, tamam hadi bana bir çay ısmarla.
Hı?
Sonra işini yap, sonra gidelim hadi.
Sen de haklısın. Ben yine ütü başındayım. Haydar kahvaltıya gidelim diyor. O yüzden şu ütümü yapayım, pack yapayım. Ondan sonra gidip bir kahvaltımı yapıp geleyim. Geri kalanını da gelince hallederim. Zaten ütü çok yok. Şu kadar. Sadece yapayım kalmasın dedim. Çamaşırlar da kalmadı sepette. Onlar da son kurutmalarda. Yani bitti gitti artık. En azından sepet boş kalır Haydar'a. Evi de bir temizlersem tuvalet, lavabo, bir hover. Haydar'a temiz kalsın üç dört gün boyunca. Gelince zaten yine hallederim. Şimdi bunlara başlayayım. Hmm, kahvaltıya gitmekten <laughs> vazgeçtik. Çünkü hem ne yiyeceğimizi bilmedik hem de gidip gelmem benim için geç olacak. Yine böyle bir yetiştiremeyecek şeye girdim. Ee, yapabilecek miyim, yetiştirebilecek miyim diye. Ee, o yüzden kahvaltı iptal ettim ama Haydar Subway almaya gitti. Hem de petrolümü alacak sağ olsun. Ee, o süreçte o gelene kadar, uzak değil, o gelene kadar dedim şey yapayım. Ee, dedim çocukların sandviçlerini, snack boxlarını ayarlayayım. En azından o bitsin. Şimdi şöyle bir şeyimiz var. Snack box'umuz, sandviçlerin ikisini buraya koyacağım. Buraya biraz kendilerine yiyecek bir şeyler koyayım. Gerçi buna koymaya gerek yok ya. Yok, bundan vazgeçtim. Çünkü ikisinin sandviçi buraya sığmayacak. Bu gereksiz olacak şu an. Ee, bunu koyayım sandviçleri.
Beni görmüyorsunuz sanki. Neyse. Şöyle çekelim, olmadı. Benimkilerin istediği bildiğiniz salam e, sandviçi. O yüzden hemen yapayım böyle kendilerine. E, yapacak işlerimden ne kaldı onu söyleyeyim. Kendi kıyafetlerimi çantaya koyacağım. Hemen hemen ayarladım zaten onları. E, banyo yapacağım. Hover yapacağım. Ve bitti. Ondan sonra da çıkacağım inşallah. Çünkü e, çok bir şeyim kalmadı. Ama benim banyom hazırlanmam en az bir saat sürer. O yüzden dedim Haydar, valla e, bugün dışarıda kahvaltı yapmayalım. Evde bir şeyler hazırlayayım dedim. Yok dedi. Kendini yorma dedi. O iş zahmete girme dedi. E, o yüzden kendisi gitti bize Subway almaya. Ben de bir acıktım, bir acıktım resmen. Şekerim düştü. Böyle tek tek peçeteye sarma sebebim en azından Sıraç arkada tek tek e, Ömre verir. Kendisi de öyle temiz temiz yer. E, o yüzden şimdi şöyle biri Sıraç, biri Ömür için. Ben bu boxları açam kırılıyordu. Ben bu boxları T K Maxx'tan aldım zamanında. Oldu bir seneye yakın. Çok kullanışlı. Önce böyle bir tane vardı. Ömür'le Sıraç kavga ediyorlardı. Onun için böyle iki tane alıp ayırdım. Şimdi buna ne koyabiliriz?
Şimdi bunu sıraca ayarladım böyle. Şöyle göstereyim. İşte carrot, şey, e, havuç, salatalık, e, mandalina. Çilek fazla sevmiyorlar, onun için az koydum. E, bir de dried mango koydum, kuru mango. Bu sıracınki olsun. Bir de çerez koydum, severler. Aynı şekilde bu da Ömür'ünki. Ona da e, ananas koydum. Kuru ananasla işte e, mısır çerezi. Şimdi yanlarına da şöyle iki tane home koydum. Koyacağım yani. Şunu bir de şu çilek, kalan çilekleri kendime yaptım. Gerisini hepsini bir çöpe atayım şimdi. En azından bu da hazır oldu şimdi. Kafam rahat. Bir tanesi listeden tek. Siz de böyle misiniz ya? Ben gerçekten çok böyle, ben mi çok abartıyorum bilmiyorum ama hem evi temizlemeye çalışıyorum, hem kendimi hazırlamaya çalışıyorum. Bir yere giderken bu her zaman şaşmamaksızın. Hem çocukları hazırlamaya çalışıyorum. Yani böyle her şey tam takır olsun istiyorum. Hiçbir şey eksik olsun istemiyorum ve bu huyumu pek sevmiyorum. Yani mutfağa kadar, makinelere kadar, çamaşır sepetine kadar, evin hoveri, tuvalet lavaboları kadar tertemiz olacak giderken. Ee, bilmiyorum niye böyleyim. Herhalde annemlerden gördüğüm için. Annemler de böyleler. Annemler, teyzemler, onlar, onlar da böyleler. Ama yani bazen bakıyorum bıraksam da gitsem de hani sepetteki çamaşırları bırakıp gitsem de bir şey olmayacak. Hover yapıp gitmesem de bir şey yapmadan gitsem de bir şey olmayacak. Ama nedense yapmadan gidince rahat hissetmiyorum. E böyle olunca da her şeyi birbirine sıkıştırmaya çalışıyorum. Yeterim, yetiştiririm diye. Öyle çok yoruluyorum mesela bir yere giderken. Yani bu huyumdan nefret ediyorum gerçekten. Yani keşke daha böyle relax, rahat olabilsem. Sizler de böyle misiniz? Yoksa daha rahat, daha relax mısınız? İnşallah daha rahat, daha relaxsınızdır gerçekten. Öbür türlüsü gerçekten insanı çok çok aşırı yoruyor. Bilmiyorum.
Öyle. Çok acıktım şu an bir de. <laughs> Ondan da kriz geçiriyor olabilirim. Şunları bir poşete koyayım. İşim şu anlık. Şurada kamerayı kapatayım. Gideyim yukarıya. Duşumu alayım. Ondan sonra da hazırlanayım. Çekerim sonrasını. Götüreceklerimi böyle hazırladım. Ee, kol çantamı da hazırladım orada. Ee, bir şey kalmadı. Sadece hover. Toz da aldım. Hover kaldı. Banyom kaldı. Hazırlanma kaldı. Daha da bence bir iki saate yakın zamanım var. Yani işin açıkçası yetiştiririm. Bu sefer valize koymadım. Garaja gitmeye üşendim. Böyle çantalara koydum. Yine daha rahat. Sonra kirleri bir poşete koyarım. Temizleri de kaldırır getiririm. Ee, öyle şimdi hover yapayım hemen.
So from here, you know, driving, are we going straight to Rüzgar's house or are we going somewhere first and then to Rüzgar's house?
Gel be anne. Straight, straight to Rüzgar.
And then are we going to stay there one day? Or are we going to go from
Ha?
Mama, başla.
Rüzgar's house to the other?
Buraya, Ömür gel, saçını yapacağım. Gel hadi.
Oh, okay.
We're gonna stay.
Oh, okay.
Okay? Sıraç. Git ellerini yıka Sıraç'cığım.
Wake up.
Yüzünü yıka. Ömür gel buraya. Ömürcüğüm gel. Gel. Sen şimdi nereye gidiyorsun söyle.
Aşağı.
Otur. Ne aşağısı? Dur ama kamera çok şey oldu, bekle.
Çok şey.
Evet.
Ma, are you happy?
I am happy. Are you happy?
Yeah. I thought you was angry.
Şimdi. No, I'm not angry. Geçti.
Ah.
Ömür söyle bakalım biz nereye gidiyoruz?
Biz nereye, biz nereye gidiyoruz?
Hayır, kameraya söyle. Kızlara hello de.
Biz hello, hello.
Ve biz nereye gidiyoruz onu söyle.
Zara gele.
Zara'yı göreceğiz değil mi?
Yeah.
Are you excited?
Yeah. I'm really excited.
Evet, kaldır kafanı.
But the plastic.
Hayır anneciğim, kaldır kafanı, saçını açık bırakacağım. Sen kaldır.
A chunk.
Evet, I'm gonna leave it out like this.
Oh, I'm like a ponytail.
Sıraç, tarağı bir getir anne. Neyse neyse, tam bunu hallettim ben.
Are you sure?
Yes. Getirme getirme. Sen kendi saçını git yap. Jelini kaldırdım ama.
Oh, okay, it doesn't matter. I'll do it with water.
Okay. Ömür bir dur.
Where
Bu saçına ne olmuş senin ya? Ömür. Önünü dön annem şimdi bir. Dön bana.
Did you?
Bana dön. Hayır, bunu istemiyoruz.
Okay, but
Önünü dön Ömürcüğüm.
anything, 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 anything.
Önünü bana dön. Biz bunu da istemiyoruz. Bunu da kapatalım. Getir.
We have to close it, Mommy.
Tamam anneciğim, bir dur, kafanı kaldır. Ömür, kafanı, tamam kafanı kaldır bir tane.
How?
Tamam, sadece şuraya bir toka takalım yeter.
We are that.
Ha?
This.
Ama Sıraç olmadı, getir anneciğim tarağı. Bu tarak olmadı çünkü.
Okay. I was just about to wash my hands.
Tamam. Ömür kaldır anneciğim kafanı.
Okay.
Kaldır Ömür kafanı. Ömür kafanı kaldır. Şuraya bir toka takalım yeter mi? Thank you. Dur. Ömür şunu bırak bir tane, bunlara gerek değil Ömürcüğüm.
<laughs> What about?
Dön şimdi arkana. Turn round.
What about?
Turn back, turn back, turn back. Turn back.
Oh.
Her tarafın su oldu.
Yeah.
Değil mi?
Yeah.
Ama bir şey değil. It will dry. Bakayım sana.
I'm like a princess.
Yuva dön bana bir bak.
Like a girl.
Hadi kalk bakalım. Şunu abiye ver.
Oh yeah.
Ömür flopini al anneciğim. Al.
Ben aşağı girip are we gonna put our shoes on?
Yes, gidiyoruz.
Okay, çünkü um, yeah, kitabımı aldım.
Kitaplarını aldın mı? Aha, tamam.
Çünkü um, ne diyecektim? Am I allowed to take my bracelet maker thing?
Efendim.
Çünkü I wanted to make a bracelet now, but then because we don't.
No anneciğim, gidiyoruz biz.
Okay.
Şunu da aşağı at Sıraç'cığım.
Okay.
E buradaki wipes'ı ne yaptık biz? Ha, buradaymış.
I think you put it back in the drawer.
Biz şimdi hazırız. Çıkacağız. Eşyaları da arabaya koydum. Yola çıkalım geç olmadan. Anca varırız artık. Şimdi çıktık yola. Ee, gidiyoruz. Tam üç saat gösteriyor. İnşallah üç saat geçmez. Çünkü durmayı planlamıyorum. Çocuklar da yemek yiyorlar, değil mi?
Yeah.
Ne yiyorsunuz?
Yeah. Um, ne yiyoruz biz?
Ha, what food?
What, what food?
I'm sorry.
Ham sandwich.
Ham sandwich.
<laughs> Ömür, ne yiyorsun Ömür?
I'm sorry.
Ham sandwich. Hadi afiyet olsun.
I'm sorry.
Yiyin. Gidiyoruz. Ee, varınca tekrardan devamını çekerim. Şimdilik ben yola konsantre olayım. Biz Cansum'a geldik.
No. Five, four, three, two, one.
Bir soyunduk, dökündük.
No, that or nothing.
Şimdi Ömür'ü yatıracağım birazdan. Ha? Binecek misin swing'e? Tamam dur Rüzgar, Rüzgar abisi birazdan Ömür's turn, okay?
I'm gonna draw your house.
Hadi çiz, çiz bakalım.
Wait, move.
Çok dağıtmayın Sıraç burayı.
Okay, so Wait, wait.
Cansun bize tatlı yapmış. Bir ıslak kek. Islak kek değil mi? Evet.
Yemekten konuşamıyorum.
Ha? Sen ne diyorsun? Ha? Ne istiyorsun? Orada snack yok. Do you want pancake Ömür? Ha?
Cheese string falan vereyim mi?
Ömür, do you want cheese? Ha?
Cheese.
Cheese, ha? Do you want milk Ömür?
Teyzem dolaba bakalım ne
Do you want milk?
Yeah, milk tea.
Hadi git. Milk and cheese. Tamam teyze. Bir cheese bir de milk istiyoruz biz. Hadi gel. Ömür saçına bir kere bakayım.
Mima.
Tamam oraya koy alırım. Yere koy. Yere koy.
Sen neredesin?
Mommy.
Hadi ye. O, tamam onu ye. Kızlar biz Londra'ya geldik de.
Biz önce geldik.
Söyle. Evet. Bugün şimdi neredeyiz Ömür?
Biz geldik.
Ha, yarın nereye gidiyoruz? Yarın nereye gideceğiz anne?
Londra.
Hayır, zaten Londra'dayız. Yarın nereye gideceğiz? Kimin evine gideceğiz?
Buraya.
Hayır. Tomorrow nereye gideceğiz anne?
Babaanne.
Hayır. Nereye gideceğiz yarın? Zara House.
Zara.
Mm-hmm. Did you miss Zara?
Yeah.
Yeah. Hadi ben yatacağım. İyi geceler de.
İtalya.
Kalp yap. Ömür kedi gibi ne yapıyorsun annem? Ee, yol bir üç saat kadar sürdü. Şurada ışık vuruyor. Hı.
No, milk.
Yüden tam o cheese'i niye gidelim? Yol tam bir üç saat işte on beş dakika falan sürdü. Ee, hiç durmadım ama yol aşırı kötüydü. Yani bu zamana kadar İngiltere'ye, şey İngiltere diyorum, Londra'ya gelirken sürdüğüm yol en kötü yoldu. Çünkü hem yağmur hem fırtına hem sprey. E, yol kalabalıktı. Trafik yoktu ama çok yani çok kötüydü e, görüş alanım. Yavaş yavaş geldim zaten. Birazdan da kalkıp çocukları yatıralım. Biz de Cansu'yla biraz oturalım. Biraz sohbet muhabbet edelim. Ee, yarın da teyzemlere doğru gideceğim. Ondan sonra da bakalım. <laughs> Cansu bana bakıyor. Ondan sonra da bakalım. Ee, yani sabahtan gideceğim o tarafa. Öyle. Ömür'ü yatırdım. Sıra diğer çocuklara geldi. Onları da yatıralım. Ee, oturacağım biraz. Uyku çöktü Ömür'ü yatırayım derken. Ee, öyle. Biz de Cansu'yla otururuz biraz aşağıda. Bu videom da buraya kadar olsun. Ee, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğenip, yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Herkese kucak dolusu sevgiler.